Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen, bugün yüz seksen. Ee, su içiyoruz. Chips. Evet. Ee, bugün açıkçası ne konuşacağımı hiç bilmiyorum. Hop, sizi bir sileyim. Bir kalite artsın. Arkadaşlar, <clears throat> bu hayatta, ee, lazer olacaksınız. Bakın. Bakın. Hop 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 hop. Gözünüzü aldım değil mi? Yeter bu kadar arkadaşlar. Şaka bir yere kadar. Arkadaşlar bir şey de abartmayın. Yani tamam güldük eğlendik ama bitti. Bu yani. Yapmayın. Tadında bırakmayı bilin bazı şeyleri. Şu espriyi sürekli yapıyorum. Aynı şey bana da geçerli. Ben de tadında bırakmayı bilmeliyim. Arkadaşlar elimi çantama daldırıyorum, çıkartıyorum. Ne var? Hop su. Bir beş yıl daha sen burada şey yap böyle. Ney? Böyle. Ee, şarap gibi böyle. Yıllan. Aynen. Onun dışında konuşacak hiçbir şeyim yok. Hadi bugün sizin de vaktinizi çalmayayım. Kendi vaktimi de boş harcamayayım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Kısa videoları bazen kabul etmek gerekir arkadaşlar. O yüzden ne dediğimi hiç bilmiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.